Videoda Ayyıldızı Tim adlı Türk hacker grubunun saldırılarını ele alacağız. Ay Yıldız, dünya çapında ses getiren müthiş hack saldırılarına imza atmıştır. Amerika, İsrail, Çin, Fransa, Hollanda, Ermenistan, Sırbistan, Danimarka gibi birçok ülkenin binlerce sitesini çökertip, devlet sitelerini birçok televizyon, banka, şirket ve resmi siteyi de hacklemiştir. İşte en meşhur saldırıları. Rus sitesine saldırı. Türkiye, Rus savaş uçağını düşürünce, Türkiye'ye saldıran Rus hackerlara cevap veren Ayyıldızı Tim, Rusya'nın binlerce sitesini çökertti. Ayrıca on dokuz bin Rus vatandaşın telefon ve banka bilgilerini ele geçirdi. Ünlü hacker grubu ayrıca Rus Ekonomi Bakanlığı'nı, Rus bankalarını, alışveriş sitelerini de erişime kapatarak adeta nefes aldırtmadı. Birleşmiş Milletler'in hacklenmesi. Ay Yıldızlı Tim'in dünya çapında tanınmasını sağlayan önemli saldırılarından biri de Birleşmiş Milletleri hacklemesidir. Çin'in Uygur Türklerine yaptıkları zulümlere ses çıkarmamasını gerekçe gösterip, öldürülen Türklerin fotoğraflarını Birleşmiş Milletler'in ana sayfasına koyarak tüm dünyaya duyurdular. İsrail'e ezan dinletilmesi. İsrail'in Mescid-i Aksa saldırılarını kınamak için bu ülkeye siber savaş ilan eden Türk hacker grubu, onlarca İsrail sitesiyle beraber İsrail'in ünlü iki televizyon kanalını hackledi. Hacklemekle kalmayıp İsraillilere ezan sesi dinlettirdi. İnternet sitelerine giren İsrailliler bir anda ezan sesini duyarak neye uğradıklarını şaşırdı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın hacklenmesi. Ayyıldızı Tim'in ismini dünyaya duyuran asıl olaydır. Dünyanın şu anki süper gücü olan ve siber savunmaya milyonlarca lira yatıran A B D'nin, Savunma Bakanlığı'nın sitesini çökerterek sembolik bir mesaj veren ünlü hacker grubu bu saldırıyla dünyaya meydan okudu. Anonymous'un hacklenmesi. Dünyaca ünlü hacker grubu Anonymous, Türkiye'yi siber saldırıyla tehdit edince Ayyıldızı Tim adeta Anonymous'a tag life yaptı. Hack grubunun sitesini hackledi. Anonymous'un sitesinin hacklenmediğini, sadece DDoS saldırılarıyla engellendiğini iddia edenler olsa da Anonymous'un bu saldırıdan sonra Türk hackerlara bize saldırmayın diye sanal ortamda basın açıklaması yapması dikkat çekmişti. Coca-Cola'nın hacklenmesi. İsrail'in Gazze saldırılarını protesto etmek için bu şirkete saldıran Ayyıldızı Tim, Coca-Cola'nın global sitesini saatlerce erişime kapatmıştır. Facebook sayfasından olayı duyurup üstlenen Ayyıldızı Tim, tüm dünyanın en büyük şirketlerinden biri olan Coca-Cola'ya saldırarak bir kez daha dünya çapında adını duyurmuştur.
Game of Thrones'un hacklenmesi. Son yılların en çok izlenen en ünlü dizisi Game of Thrones, Türk hacker grubu tarafından hacklendi. İslam dinine hakaret edildiği gerekçesiyle hacklenen bu dizinin sitesine "Stop Belçika, Peygamber Efendimiz'e hakaret edemezsiniz" gibi yazılar eklendi. Dünyanın tüm coğrafyalarından insanların izlediği bu dizi vasıtasıyla tepkilerini gösteren Ayyıldızlı Tim yeniden gündeme gelmişti. Associated Press'in Twitter hesabının hacklenmesi. Bu saldırı belki de şu ana kadar yapılmış en komplike, en sansasyonel ve dehşet verici hack olayıdır. Associated Press Twitter'da şu an sekiz milyonu aşkın takipçisi olan küresel anlamda dünyanın en büyük iki haber ajansından biridir. Binlerce televizyon, gazete, haber ajansı, internet sitesi bu kanalı referans göstererek haber yapıyor. Ne kadar önemli olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Bu referansın hacklendiğini düşünün. Ve nitekim öyle oldu. A P'nin Twitter hesabı ele geçirildi ve burada atılan sadece iki tweet bir anda domino etkisi yapan dinamit patlaması gibi inanılmaz ardışık sarsıcı depremler. Associated Press'in ele geçirilen hesabında Beyaz Saray'da iki patlama olduğu ve Obama'nın yaralandığı yazıyordu. Dünyayı çalkalayan bu haberin gerçek mi ya da sahte mi olduğunun bir önemi yoktu. Çünkü anında binlerce defa paylaşılıp milyonlara ulaşan bu haberin etkisi o kadar sarsıcı olmuş ki koskoca A B D borsası Dow Jones yüz puan değer kaybetti. Associated Press Twitter hesabının ele geçirildiğini ve birkaç gün bu hesaptan gelen haberlere itibar edilmemesi gerektiğini açıkladı. Fakat hackerların gönderdiği tweet bir sürü televizyon, gazete ve haber ajansı tarafından referans gösterilmişti bile. Hackerların neler yapabileceğini gösteren çok sarsıcı, çarpıcı, inanılmaz bir olay. Bu hack olayını Ayyıldızlı Tim üstlenmiştir. A B D Savunma Bakanlığı'nı hackleyen Ay Yıldız'ın kurucularından Yafes'in eylemi olduğu iddia ediliyor. Bu saldırı gerçekleştirildiği sırada UNESCO'yu da hackleyen Ayyıldızlı Tim Facebook sayfasından Anonymous'ın hacklenmesi. Dünyada ilk kez en büyük hacker gruplarından biri olan Anonymous sitesi hacklendi. Çılgın Türk hackerlar bu dev hacker grubun Türkiye'ye saldırı kararı alması üzerine onların sitelerini çökerterek tüm dünyanın dikkatini çekti. İsrail'in hava savunma sisteminin hacklenmesi. Dünyanın en iyi savunma sistemlerinden biri olan İsrail, Gazze'ye saldırmaya başlayınca Türk hackerlar bu ülkeye siber savaş ilan etti. Dünyada eşi benzeri olmayan bir saldırıda bulundular. Türk hackerlar, sanal alemin sınırlarını zorlayarak İsrail'in hava savunma sistemi olan Demir Kubbe'nin yazılımını hacklemeyi başardı.
İsrail'in Filistin'den gelen roketleri havadan yok eden bu savunma sistemi çöktü ve ülke saldırılara açık hale geldi. Bu saldırı, sanal alemden gerçek dünyaya neler yapılabileceğini gösteren çarpıcı bir örnek. Saldırı tüm dünyada konuşulurken, dünyanın en büyük televizyon kanallarından biri olan B B C, Türk hackerları öven bir yazı ele aldı. Yazıda şöyle deniliyordu. Türk hackerlar, İsrail'in demir kubbe savunma sistemini hackleyerek Kassam füzelerin demir kubbeyi aşmasını sağlıyorlar. Türkler, İsrail'in Arrow üç balistik füze ve hava araçlarının yazılımını hacklemiş durumda. Devlet desteği olmadan hacker gruplarının bunu başarması milyonda bir ihtimal. Açık söylemek gerekirse, Mossad'da Türk İstihbarat Teşkilatı MİT'in görünmeyen savaşında. Türkleri şimdiden tebrik ediyorum.